Resul-i Ekrem her hac mevsiminde ve Suk-u Ukaz panayırı günlerinde Mekke'nin dışına çıkıp etraftan gelen kabilelerle görüşerek onları İslam dinine davet ederdi. Peygamberliğin 11. senesi hac mevsiminde yine böyle Mekke dışına çıkmıştı. Akabe yanında Medine ahalisinden bir topluluğa rast geldi. Meğer onlar Hazreç kabilesindenmişler. Hazreçlilerle Haşimiler arasındaysa akrabalık vardı. Resul-i Ekrem, siz kimlersiniz diye sordu. Hazreç kabilesindeniz diye cevap verdiler. Otursanız da sizinle biraz konuşsak olmaz mı deyince pekala deyip oturdular. Resul-i Ekrem onlara biraz Kur'an-ı Kerim okuyarak İslam dinine davet eyledi. Onlar Galip bin Fihr evladından bir peygamberin geleceğini ihtiyarlarından işitirlermiş. Medine'deki Yahudiler de peygamberin geleceği vakit yaklaştı derlermiş. Resul-i Ekrem onları dine davet edince birbirlerine bakıştılar. Yahudilerin dediği peygamber işte budur diye söyleştiler. Ensar'ın ilkleri. Öteden beri Yahudilere düşman olduklarından hemen iman edip peygamberin önünde kelime-i şehadet getirdiler. Onlar şu zatlardı: Esad bin Zürare, Rafi bin Malik, Avf bin Haris, Kutbe bin Amir, Ukbe bin Amir ve Cabir bin Abdillah bin Riyab. İşte Ensardan en önce İslam'a girenler bu altı zat idi. Allah onlardan razı olsun. Bunlar hac mevsiminden sonra Medine'ye döndüler ve İslam dininin yayılmasına çalıştılar. Bu surette İslam dini Hazreçliler arasında gereği gibi yayıldıktan sonra Evs kabilesine de geçti. Peygamberliğin 12. senesi hac mevsiminde Esad bin Zürare ile arkadaşları olan Rafi, Avf, Ukbe ve yine Hazreçlilerden olan Muaz bin Haris, Zekvan bin Abdülkays, Ubade bin Samit, Ebu Abdullah Yezid bin Sa'lebe ile Abbas bin Ubade bin Fadla ve Evs kabilesinden de Ebu Heysem Malik bin Teyyihan ve Uveym bin Saide Mekke'ye gittiler ve yine Akabe'de Resul-i Ekrem'le görüşüp ona biat edip anlaştılar. Allah cümlesinden razı olsun. Anlaşmada şunlar vardı. O günden sonra Allah'a şirk koşmayacaklarına, zina ve hırsızlık yapmayacaklarına, iftiradan sakınacaklarına ve evlatlarını öldürmeyeceklerine söz verdiler. Cahiliyet devrinde Araplar ancak erkek evlatlarıyla övünürler, kız evladı olanlar halktan utanırlardı. Bundan dolayı pek çoğu yeni doğan kız çocuklarını diri diri gömerek öldürürlerdi. Bir de Arapların geçimi dar olduğundan çoluk çocuğunu geçindirmekte sıkıntı çektikleri için bunu bahane ederek kız çocuklarını, hatta bazı kere erkek çocuklarını öyle diri olarak gömüp öldürürlerdi. Bundan dolayı Medinelilerle yapılan sözleşmede evladını öldürmeme hususu ayrı bir lütuf oldu.
Bu surette peygambere bağlananlar yukarıda yazıldığı gibi 12 kişi olup ikisi Evs kabilesinden, geri kalanı da Hazreç kabilesindendi ve hepsinin reisi Esad bin Zürare'ydi. Bu görüşmeden sonra hepsi dönüp Medine'ye geldiler ve İslam dinini yaymaya başladılar. Miraç. O sıralarda Hz. Muhammed'in miracı vuku buldu. Cebrail aleyhisselam bir gece geldi, Resul-i Ekrem'i aldı ve Kabe'den Mescid-i Aksa'ya götürdü. Oradan yukarı çıkardı. Bütün semaları dolaştırdı. Sonra o Allah'ın sevgilisi bu görünen alemin dışına çıkarıldı. Kendisine insanı şaşırtacak birçok fevkalade şeyler seyrettirildi. Cenab-ı Hakk'ın kelamını işitti ve cemalini gördü. Yine o gece evine döndü. 5 vakit namaz bu Miraç gecesi farz kılındı. Her ne kadar ondan evvel de namaz kılınıyorduysa da sırayla 5 vakit namaz kılmak o gece emrolundu. Ertesi gün Resul-i Ekrem miracını ümmetine söyledi. Önce Ebu Bekir ve sonra diğer ashab tasdik ederek tebrik ettiler. Müşrikler inkar edip Mescid-i Aksa'dan nişan sordular. Resul-i Ekrem olduğu gibi haber verdi. Fakat onlar inkarlarında inat ettiler. Medine'de İslam. Bu esnada İslam dini Arabistan'ın her tarafında ve bilhassa Medine'de pek hızla yayılmaktaydı. Evs ve Hazreç kabileleri ashabtan birinin kendilerine Kur'an-ı Kerim'i ve İslamiyet'i öğretmek üzere Medine'ye gönderilmesini rica etmiş olduklarından Hz. Peygamber bu iş için Mus'ab bin Umeyr'i Medine'ye gönderdi. Mus'ab Medine'ye gidince oradaki Müslümanların sayısı 40'a varmış bulunuyordu. Reisleri olan Esad ve hocaları olan Mus'ab'la beraber hepsi birden Cuma günleri Medine dışına çıkıp bir yerde cemaatle namaz kılmaya başladılar. Fakat Esad'ın teyzezadesi ve Evs kabilesinin reisi olan Sa'd bin Muaz'la yine reislerinden olan Üseyyid bin Hudayr henüz imana gelmemiş olduklarından İslam dini tamamıyla yayılamıyordu. Bir gün Mus'ab'la Esad, Züferoğullarının evlerinin birinde sohbet ederlerken Useyd bin Hudayr harbesi elinde onların üzerine geldi. "Maksadınız nedir? Bir takım acizleri aldatıp azdırıyorsunuz" diye hiddetle bağırdı. Mus'ab ona nazikane, "Hele biraz dur, otur, sözümüzü dinle, maksadımızı anla" deyince Üseyd oturdu. Mus'ab ona İslam dinini anlattı ve biraz Kur'an okudu. Kur'an'ın yüksek belagati kendisine tesir edince, "Bu ne güzel şey, bu dine girmek için ne yapmalı?" diye sordu.
Mus'ab ona dini anlattı. O da kabul ederek Müslüman oldu. Sonra da ben varayım, size birini göndereyim. Eğer o da imana gelirse artık bu şehirde iman etmeyen kimse kalmaz deyip gitti ve Sa'd bin Muaz'ı gönderdi. Sa'd oraya hiddet ederek çıka geldi. Ey Esad, eğer seninle aramızda akrabalık olmasa kabilemizin içine soktuğunuz böyle çirkin şeylere sabır ve tahammül etmezdim diye Esad bin Zürare'yi azarladı ve tehdit etti. Mus'ab ona da hele biraz durunuz, oturunuz, dinleyiniz, anlayınız da beğenirseniz kabul ediniz, beğenmezseniz biz de size çirkin gördüğünüz işi tekliften vazgeçeriz diye nazikâne söyledi. Bunun üzerine Sa'd oturdu, Mus'ab'ın sözlerine kulak verdi. Mus'ab ona İslam dininin ne demek olduğunu anlattı. Biraz da Kur'an-ı Kerim okudu. Kur'an okunurken Sa'd'ın yüzünde iman işaretleri belirdi. Hemen siz bu dine girerken ne yapıyorsunuz diye sordu. Mus'ab ona İslam dininin esaslarını ve yapılacak şeyleri bildirdi. O da bunları dinledikten sonra bütün kalbiyle İslam dinine girdi. Sa'd, İslam olduktan sonra kalkıp kabilesi olan Abdüleşeloğullarının yanına gitti. Onlara, ey cemaat, siz beni nasıl bilirsiniz dedi. Onlar da, sen bizim ulumuz ve en şereflimizsin dediler. Bunun üzerine Sa'd, öyleyse siz de benim gibi Allah'a ve Resulüne iman etmelisiniz. Siz iman etmedikçe bundan sonra hiçbirinizle görüşmem deyince Abdüleşeloğulları içinde o gün iman etmedik kimse kalmadı. Sonra Sa'd ile Mus'ab, Esad bin Zürare'nin evinde oturup başkalarını da İslam dinine çağırmakla meşgul oldular. Az zamanda İslam dini Medine'ye o kadar yayıldı ki Evs ve Hazreç kabileleri içinde Beni Ümeyye bin Zeyd'in evinden başka İslam nuruyla aydınlanmayan ev kalmadı. Evs ve Hazreç. Evs ve Hazreç kabileleri Ezd kabilelerinden ayrılmış bir fırkadır. Asıl vatanları Seba diye bilinen Me'rib şehriydi. Zamanla bu şehrin su bentleri harap olduğundan Ezd kabileleri şuraya buraya dağıldılar. İşte onların bir fırkası da gelip o vakit Medine'de yerleşmiş bulunan Yahudilerle anlaşma ve mukavele yaparak Medine civarında kalmışlardı. O vakit Medine civarında yerleşmiş olan Yahudiler Kurayza ve Nadir adıyla iki kabileye ayrılmıştı. Ezdilerin başı olan Harise ölünce Evs ve Hazreç adında iki oğlu kaldı. Bir takımı ona ve bir takımı buna uymakla Ezdiler de iki kabileye ayrıldı. Sonra Yahudilerle Ezdiler arasına düşmanlık girdi ve pek çok muharebeler oldu. Her ne kadar Ezdiler iki kabileye ayrılmış iseler de düşmana karşı birleşirler ve Yahudilere nispetle çokluk olduklarından çok kere Yahudilere galip gelirlerdi.
Sonraları Evs ve Hazreç kabileleri arasına da düşmanlık girdi. Birbiriyle uğraşarak ikisi de zayıfladılar. Fakat İslamiyet'i kabul edince İslam onları birleştirdi. Barıştılar ve kuvvetlenerek yine Yahudilere galip geldiler. İkinci Akabe. Peygamberliğin 13. senesi hac mevsiminde Medine'ye İslamiyet'i öğretmek için gitmiş olan Mus'ab, Mekke'ye geri döndü. Onunla beraber Medineli Müslümanlardan 73 erkek ve 2 kadın da birlikte geldiler. Bunların kimi Evs'ten, kimisi de Hazreç kabilesindendi. Neccaroğullarından Ebu Eyyub Ensari diye bilinen Hazreti Halid de onlardan biriydi. Mekke'ye geldiklerinde hepsi yine Akabe'de Resul-i Ekrem'le buluştular ve Hazreti Peygamber'in Medine'ye hicret buyurması hususunu konuştular. Resul-i Ekrem onlara bazı ayet-i kerimeler okuduktan sonra kendi nefislerini ve evlad-ı iyallerini nasıl korurlarsa kendisini de öyle koruyacaklarına dair söz vermeleri şartıyla onlardan biat istedi. Düşündüler, taşındılar. Ya Resulallah, senin uğrunda ölürsek bize ne var dediler. Resul-i Ekrem, cennet var deyince öyleyse elini ver dediler. O da mübarek elini uzattı, hemen biat ettiler. Yani can verip cennet aldılar ve pek hayırlı bir alışveriş yaptılar. Sonra hemen dönüp Medine'ye vardılar. Bunun üzerine Resul-i Ekrem artık Medine'ye göç etmek üzere ashabına izin verdi. Onlar da yol hazırlığına kalktılar. Muharrem ve Safer aylarında vatanlarını bırakıp birbiri arkasından Medine'ye gittiler. Önce Habeşistan'a gidip sonra da Mekke'ye gelmiş ve müşriklerin ezasından, cefasından bıkmış olan Ebu Seleme bin Abdülesed radıyallahu anh bu müsaadeyi işitince herkesten evvel kalkıp Medine'ye gitti. Arkasından birçok Müslümanlar da hicret ettiler. Sonra Ömer bin Hattab ve kardeşi Zeyd ve Abbas bin Rebi'a 20 kişi olarak Medine'ye gittiler ve Medine'nin Avali denilen köylerine yerleştiler. Sonunda evvelce Habeşistan'a gidip gelenlerden peygamberin damadı Osman bin Affan da Medine'ye gitti. Mekke'de Resul-i Ekrem'le beraber ashabtan yalnız Hazreti Ebu Bekir'le Hazreti Ali kaldılar. Hazreti Peygamber de hicret etmek niyetindeyse de ancak kendisi için Allah'ın iznini bekliyordu. Hatta Ebu Bekir Hazretleri Medine'ye gitmek istedikçe Resul-i Ekrem sabret, belki Cenab-ı Hak sana bir yol arkadaşı ihsan eder derdi. Birbiri ardı sıra Medine'ye giden ashabı Evs ve Hazreç kabileleri karşılayıp onları yerleştirirler ve kendilerine çok saygı ve yardım gösterirlerdi. Din uğrunda bu surette vatanlarını bırakıp hicret eden ashaba muhacirin denir. Medineli olup da muhacirleri sevgiyle karşılayıp onlara yardım edenlere de ensar denir.
Muhacir olsun, ensar olsun. Allah cümlesinden razı olsun ki İslam dinine büyük hizmet etmişlerdir. İkinci kısım. Medine devri. Kureyş müşrikleri baktılar ki Evs ve Hazreç kabileleri imana geldi ve bu surette İslam dini Medine'de kuvvet bulup kökleşti. Onların Akabe'deki biatlerinden sonra ashab da arkalarından gitti ve bir iki ay içinde pek çoğu Medine'ye gidip onlarla birleşti. Müşrikler inandılar ki Hz. Peygamber de onların yanına giderse Medine'de büyük bir İslam kuvveti peyda olacak ve Kureyş'in Şam yolunda pek mühim bir geçiti olan Medine yolu İslamların elinde kalacak. Kureyş'in uluları bunları düşündükçe telaşa düştüler ve hemen aralarında bir danışma için Darün Nedve'de birleştiler. Her ne vakit Kureyş'in önemli bir işi olsa orada toplanıp görüşürlerdi. Bu sefer de orada toplanıp Muhammed için ne gibi bir tedbir almak lazım geliyor diye aralarında görüşmeye başladılar. Her biri bir söz söyledi. Bazıları onu bir yerde hapsedelim dediler. Uygun görülmedi. Bir kısmı da bir tarafa sürelim dediler. Bu fikir hiç kabul edilmedi. Sonunda Ebu Cehil, onu öldürmekten başka çare yoktur. Fakat her kabileden birer adam gidip hepsi birden vurup öldürmelidir ki katil belli olmasın. O zaman Haşimiler çaresiz diyete razı olurlar. Bu surette iş biter ve kan davası kabileler içinde kaybolup gider dedi. Ötekiler de bu fikri kabul ettiler. Bu kararın yapılması için bir takım kötü adamlar ayrılıp seçildiler ve hepsi gece Resul-i Ekrem'in evinin önünde toplanıp onun uyumasını beklediler.